Önce köftemizi yoğuracağız. Köfte için soğanımızı rendeliyoruz. Soğanı rendeledik. İçine kıyma atıyoruz. Yarım kilo yağlı bir kıymam var. Bakın. 2 yemek kaşığı galeta unum var. Tuz ve baharatlarım var. Köfte baharatları, biraz karabiber yeterli. Ve yoğurmaya başlıyoruz. İyi bir köftenin sırrı iyi yoğurmaktan geçiyor. Çok iyi yoğurmalısınız. Eğer iyi yoğurursanız ne yumurtaya ne de başka bir tutucu maddeye ihtiyaç duymazsınız. Bakın çok iyi yoğruldu bu. Şöyle zaten sıktığımda çok rahat şekil alıyor, dağılmıyor. Pişerken de dağılmayacak. Şimdi şekil vermeye başlayalım. Cevizden birazcık daha küçük parçalar alıyoruz elimize. Şöyle sıkıyoruz ve elimizle yuvarlıyoruz. Milföy hamurlarımı çıkardım. Bir 7-8 dakika oda sıcaklığında dinlendi. Bakın böyle şekil verilebilir durumda. Çok fazla erimesini istemiyorum. Eğer çok yumuşarsa yağını dışarıya bırakacak. O yüzden öyle istemiyoruz. Şöyle köftelerin büyüklüğünde keseceğiz. Yani yaklaşık bundan 2 ya da 3 tane çıkacak. Şöyle uzunlamasına kesiyoruz. Çöp şişlerim var. Bir tezgahın üzerinde ya da benimki gibi bir kesme tahtasının üzerinde yapabilirsiniz. Şöyle kapatıyoruz. Bakın şöyle alın. Şunu şöyle koyup köfteyi dikkatlice çöp şişi geçiriyoruz. Sonra hafif açtırabilirsiniz. Şu şekilde tepsiye diziyoruz. Milföy köftelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında böyle nar gibi kızarıp milföyler kat kat olana kadar pişiriyoruz. Köftelerimiz zaten küçük, çok rahatlıkla pişecektir. Milföylü köftelerimiz fırından çıktı. Çok çok lezzetli oldu. Etimin pişip pişmediğini de göstermek istiyorum. Milföyler zaten kat kat oldu. Bakın çok çok lezzetli. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.